Güzel mi? Kokla.
Getiriyor musun Eymen kargoyu?
Kırılır kırılır. Anne kırılacak.
Getirmez.
Anne kolu çatlıyor.
Kırılır.
Neler varmış burada?
Neler varmış? Anneannenin gönderdiği mantılar. Kendi elleriyle yaptı.
Bir tane bir de bir
Yapıp kurutuyor. Değil mi oğlum?
Ama orada bir tane sürpriz kalmış.
Tamamdır. Başka? Bu da mantı. Zaten mantı bekliyorduk biz değil mi Eymen?
Her gün mantı. Aa anne buna bir şey yapabilir miyim?
Anne.
Bunu.
Başka ne var?
Anne.
Çikolatalar.
Bir tane bundan yiyeceğim ben. Ben bundan yemek istiyorum.
Yiğitcan?
Olmadı.
Niye atıyorsun eşek?
Asıl ben eşeğim o değil. Sen bana eşek dedin ya az önce.
Eymen, beğendin mi sürprizlerini?
Hı?
Anneannen ne diyorsun?
Anne aç.
Anneanne teşekkürler.
Sen?
Anne.
Evet, en beklediğimiz kargolar olan mantılarımız geldi. Annem kendi yaptı. Hamur olarak gönderse gönderemezdi normalde. Bunları yapıp tepsiye dizip fırınlıyor.
Mama.
Fırınladıktan sonra hiçbir şey olmadan Sinop'tan buraya kadar geliyor. Yoksa normalde gelmez ya da iyi kurutulmazsa, biraz yaş kalırsa küflenebiliyor da.
Mama. Mama.
Bu akşamki yemeğimiz belli oldu. Yemekte ne var Eymen? Ney?
Mantı.
Mantı. Eymen'in en sevdiği.
Ne? Üstüne yoğurt dökeceğiz. O birazcık da sos. Onu acık lezzetli seviyorum ben.
Ne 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 ne.
He, anneannen kim için yaptı zaten bunları?
Ne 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 ne.
Evet. Kim? Yiğitcan için ve senin için mi?
Hmm, yiyeceğim değil mi?
Hmm, Yiğitcan ne yapıyor orada? Yiğitcan çikolata açıp yemeye çalışıyor galiba.
Hmm.
Ne ne.
Hmm. Hmm.
Şimdi arkadaşlar bu fırınlanmış mantıyı pişirirken suyun iyice kaynamasına dikkat edeceğiz. Su iyice fokur fokur kaynadıktan sonra mantıyı atıyorum.
Şimdi bunu bir güzel kaynatacağım. Çok aşırı kaynatmayacağım ki hamur gibi de olmasın. Bu burada kaynadıktan sonra yoğurdunu hazırlayacağım ben. Biz bunu yoğurtlu ve cevizli yapıyoruz. Bizim Sinop'un yöresine ait şöyle mantının şekli şu şekilde oluyor. Bunun yapımını da inşallah bir gün ben de yapar paylaşırım. Böyle kulak şeklinde diyoruz. Böyle oluyor. Normalde hamurla yapıp direkt pişiriyoruz ama böyle uzak bir yere gönderildiği zaman ya da uzun süre saklamak için fırınlama yapıyor. Annem de sağ olsun bana fırınlanmış olarak göndermiş. Benim çocuklarım çok sevdiği için. Nereye gidiyorsun? Şimdi şöyle cevizli için böyle bir tabak mantıyı alıyorum tabağa. Bunun için burada kırılmış dövülmüş cevizlerim var. Çok ince değil, iri kıyım olacak biraz. Böyle cevizi istediğiniz kadar döküyoruz üstüne. Ben bol cevizli sevdiğim için bol koyuyorum. Burada da yağ eridikten sonra önce buna yağ dökeceğim. Sonra bu yağın içine pul biber koyacağım. Ki yoğurtlu mantının sosu için. Değil mi Eymen? Dur bakayım, ben pul biber alayım şurada.
Yine kötü kokular gelecek ya. Hmm. O kadar güzel bir evimiz var ki.
Bu, bu bizim ev üç katlı ama. Bu sefer üç katlı oldu. Çünkü ev üç katlı yaptığımı fark etmemişim. Bu benim mi?
Yok, seninki burada.
Din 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 din. Din. Sosa bakabilir miyim?
Yanarsın ama dur.
Hı. Lezzetli güzel. Bu anneannem dedi akşam ziyafet var, ziyafet bizim evde.
Hı hı.
O akşam bizim evde ziyafet var, ziyafet.
Nasıl? Güzel mi?
Bir bakamıyorum. Güzel. Gitme hemen kalmayacak. Araba. Ben hemen çizeyim çünkü ne?
Eymen Bey, mantın hazır. Şöyle, bu da Eymen'in mantısı. En sevdiği mantı. Güzel mi?
Güzel ama sosunun kokusu pek güzel değil.
İyi mi o zaman?
Ne? Yiyeceğim, yiyeceğim.
Sosun, sosunun kokusunu mu beğenmiyorsun?
Hı hı. Ama yiyeceğim.
Tamam. Mantılarımız böyle. Şimdi bize afiyet olsun.
Ve kanalımız o, o, olmayı da unutmayın.
İnşallah ne olmayı? Abone olmayı.
Ha, kanalımıza da an, abone yani abone abone olmayı unutmayın.
Abone. Evet, hoşça kalın.
Ben hep unutmayın.
İnşallah bir gün bunun tarifini de kendimiz açarız Eymen'le birlikte. Yapar size de gösteririz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.